Ankara Büyükşehir Belediyesi Kent Estetiği Dairesi Başkanlığı, İhale ve İdari Hizmetler Şube Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu iki bin yirmi beşe iki yüz sekiz sıfır sekiz otuz dört ihale kayıt numaralı Ankara Büyükşehir Belediyesi <clears throat> sınırları içinde muhtelif alan ve yapılarda bakım onarım yapım işi ihalesini gerçekleştireceğiz. İhalemiz dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi gereğince açık ihale olarak elektronik ortamda yapılacaktır. İhalemiz için teklif verme saatine kadar toplam elli iki firma doküman indirmiş olup teklif veren firma sayısı yirmi ikidir. İhalemizin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. altı yüz dört milyon dört yüz otuz iki bin beş yüz altmış iki Türk Lirası yirmi iki kuruş. altı yüz dört milyon dört yüz otuz iki bin beş yüz altmış iki Türk Lirası yirmi iki kuruş. İhalemize katılım sağlayan firmaların sıra numaralarına göre tekliflerini açıklıyorum. Bir sıra numaralı teklif sahibi Mehmet Yavuz Madencilik ile Türkal Taahhüt İnşaat Ticaret Anonim Şirketi İş Ortaklığı. Teklif tutarı dört yüz yirmi bir milyon yedi yüz elli dokuz bin sekiz yüz elli altı Türk Lirası. Teminatını açıyorum. on üç milyon yedi yüz elli bin T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi sıfır yedi sıfır dokuz iki bin yirmi altı.
Uygundur.
İki sıra numaralı teklif sahibi Haskoç Yapı Turizm İnşaat Otomotiv Sağlık Gıda Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklif tutarı dört yüz on sekiz milyon iki yüz otuz sekiz bin yüz otuz sekiz Türk Lirası. Teminat tutarını açıyorum.
on üç milyon altı yüz bin T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi sıfır altı sıfır sekiz iki bin yirmi altı.
Uygundur.
üç sıra numaralı teklif sahibi A K M Taahhüt İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi ile Bilze İnşaat Anonim Şirketi İş Ortaklığı. Teklif tutarı dört yüz yirmi dört milyon altı yüz kırk altı bin dokuz yüz seksen iki Türk Lirası yirmi kuruş. Teminatı on dört milyon T L tutarında yatırılmış toplamda. Geçerlilik tarihi sıfır altı sıfır yedi iki bin yirmi altı.
Uygundur.
dört sıra numaralı teklif sahibi dört A C Gayrimenkul Yatırım Anonim Şirketi. Teklifi dört yüz yirmi iki milyon dört yüz seksen iki bin yetmiş dört Türk Lirası. on dört milyon T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi on sıfır yedi iki bin yirmi altı.
Uygundur.
beş sıra numaralı teklif sahibi İlka Gayrimenkul Danışmanlık İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi ile Y C L Topdemir İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi İş Ortaklığı. Teklif tutarı dört yüz elli sekiz milyon yedi yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi beş Türk Lirası. on beş, on beş milyon T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi on sıfır yedi iki bin yirmi altı.
Uygundur.
altı sıra numaralı teklif sahibi Kural Yapı Sanayi Ticaret Anonim Şirketi ile Makiş Yapı Sanayi Ticaret Anonim Şirketi İş Ortaklığı. Teklifi dört yüz elli dokuz milyon iki yüz kırk iki bin altı yüz kırk dokuz Türk Lirası. on dört milyon altı yüz bin T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi sıfır sekiz sıfır yedi iki bin yirmi altı.
Uygundur.
yedi sıra numaralı teklif sahibi Metu Grup Yapı İnşaat Limited Şirketi. Teklifi dört yüz altmış altı milyon dokuz yüz elli yedi bin dört yüz elli dokuz Türk Lirası yirmi kuruş. on yedi milyon T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi sıfır altı sıfır yedi iki bin yirmi altı.
Uygundur.
sekiz sıra numaralı teklif sahibi Çakırağa Yapı Anonim Şirketi. Teklifi dört yüz altmış iki milyon dört yüz doksan üç bin altı yüz yirmi beş Türk Lirası.
Teminat tutarı on dört milyon beş yüz bin T L tutarında. Geçerlilik tarihi on sıfır yedi iki bin yirmi altı.
Uygundur.
sekiz sıra numaralı teklif sahibi Mavitepe İnşaat Anonim Şirketi ile V B Z İnşaat Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Teklifi dört yüz otuz sekiz milyon dört yüz bir bin altı yüz seksen altı Türk Lirası seksen kuruş. Teminat tutarı on üç milyon dokuz yüz yirmi beş bin T L. Geçerlilik tarihi yirmi bir sıfır yedi iki bin yirmi altı.
Uygundur.
dokuz sıra numaralı teklif sahibi Yüksel İnşaat Anonim Şirketi ile Uğraş İnşaat Proje Sanayi Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Teklifi dört yüz kırk sekiz milyon üç yüz doksan dört bin üç yüz seksen yedi Türk Lirası seksen kuruş. on üç milyon yedi yüz bin T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi sıfır altı sıfır yedi iki bin yirmi altı.
Uygundur.
on sıra numaralı teklif sahibi Novens İnşaat Ticaret Limited on bir sıra numaralı teklif sahibi Novens İnşaat Ticaret Limited Şirketi ile Yusuf Batki İş Ortaklığı.
On bir.
Teklifi dört yüz otuz bir milyon dört yüz bin Türk Lirası dört yüz otuz bir milyon dört yüz bin Türk Lirası dokuz yüz seksen üç dört yüz otuz bir bin dört yüz dört yüz otuz bir milyon pardon <laughs> dört yüz bin dokuz yüz otuz dokuz yüz seksen üç Türk Lirası elli dokuz kuruş. E, teminat tutarı on dört milyon T L. Geçerlilik tarihi on altı sıfır yedi iki bin yirmi altı.
Uygundur.
Normal okuduk. on iki. on iki sıra numaralı teklif sahibi Muammer Eskikurt ile Eskikurt Muammer Eskikurt Eskikurt İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Teklif tutarı dört yüz yirmi milyon altı yüz seksen beş bin seksen bir Türk Lirası. on üç milyon sekiz yüz bin T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi sıfır altı sıfır yedi iki bin yirmi altı.
Uygundur.
on üç sıra numaralı teklif sahibi Mavi Dünya Mühendislik Sanayi Ticaret Limited Şirketi ile Denber Taahhüt İnşaat Madencilik Turizm Sanayi Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Teklif tutarı dört yüz yirmi üç milyon dört yüz yirmi üç bin dört yüz yirmi üç Türk Lirası yirmi üç kuruş. Toplamda on iki milyon yedi yüz elli bin T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi sıfır yedi sıfır dokuz iki bin yirmi altı.
Uygundur.
on dört mü oldu? on dört sıra numaralı teklif sahibi Özver İnşaat Ticaret Sanayi Anonim Şirketi. Teklifi dört yüz yirmi dört milyon sekiz yüz seksen üç bin yedi yüz iki Türk Lirası yirmi kuruş. on dört milyon dört yüz bin T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi on sıfır yedi iki bin yirmi altı.
Uygundur.
Tamam. on beş sıra numaralı teklif sahibi Maktaş Tarım Ürünleri Elektrik Üretim Pazarlama İnşaat Petrol Sanayi Ticaret Anonim Şirketi ile Maruf Aktaş İş Ortaklığı. Teklif tutarı dört yüz elli altı milyon altı yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz üç Türk Lirası doksan kuruş. on dört milyon beş yüz bin T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi sıfır altı sıfır sekiz iki bin yirmi altı.
Uygundur.
on altı sıra numaralı teklif sahibi Gökalp Proje Müşavirlik Anonim Şirketi. Teklifi dört yüz on altı milyon dört yüz elli bin üç yüz seksen Türk Lirası. on iki milyon altı yüz bin T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi otuz bir sıfır yedi iki bin yirmi altı.
Uygundur.
on yedi sıra numaralı teklif sahibi Koçoğlu Mekanik Tesisat İnşaat Çevre Teknoloji Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklif tutarı dört yüz elli yedi milyon dokuz yüz yetmiş üç bin üç yüz otuz bir Türk Lirası. on beş milyon T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi on sıfır yedi iki bin yirmi altı.
Uygundur.
Koçoğlu'nu okuduk en son değil mi? on sekiz, on sekiz sıra numaralı teklif sahibi Sapan Yapı Hafriyat İnşaat Elektrik İthalat İhracat Sanayi Ticaret Limited Şirketi ile Sima Yol Yapı İnşaat Taahhüt Anonim Şirketi İş Ortaklığı. Teklif tutarı dört yüz kırk üç milyon sekiz yüz doksan iki bin altı yüz elli iki Türk Lirası.
on beş milyon altı yüz bin T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi sıfır altı sıfır yedi iki bin yirmi altı.
Uygundur.
on dokuz sıra numaralı teklif sahibi Ş G Proje Mühendislik Müşavirlik İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Teklifi beş yüz kırk yedi milyon üç yüz on bin sekiz yüz sekiz Türk Lirası kırk altı kuruş. on altı milyon beş yüz bin T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi sıfır sekiz sıfır yedi iki bin yirmi altı.
Uygundur.
yirmi sıra numaralı teklif sahibi Gürtur İnşaat Tana-, Taahhüt Enerji Sanayi Ticaret Limited Şirketi ile Set İnşaat ve Dış Ticaret Anonim Şirketi İş Ortaklığı. Teklifi dört yüz elli dokuz milyon dört yüz doksan dört bin üç yüz iki Türk Lirası yirmi kuruş. on yedi milyon T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi otuz sıfır yedi iki bin yirmi altı.
Uygundur.
yirmi bir sıra numaralı teklif sahibi Aktay İnşaat Nakliye Elektrik Petrol Sanayi Ticaret Anonim Şirketi ile Serba Taahhüt Yapı İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi Ticaret Anonim Şirketi İş Ortaklığı. Teklifi dört yüz altmış iki milyon beş yüz yirmi sekiz bin Türk Lirası. on altı milyon Türk Lirası tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi sıfır yedi sıfır sekiz iki bin yirmi altı.
Uygundur.
yirmi iki sıra numaralı teklif sahibi E M Ç İnşaat Turizm ve Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifi dört yüz elli iki milyon altmış bir bin dokuz yüz üç Türk Lirası. on altı milyon T L tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi sıfır altı sıfır sekiz iki bin yirmi altı.
Uygundur.
Kesinleşen ihale kararımız komisyonumuzca evraklar üzerinde yapılan incelemeden sonra EKAP üzerinden tarafınıza bildirilecektir. İhalemize katılım sağlayan firmalara teşekkür eder, iyi günler dileriz.